Burak Bey, TÜBİSAT'ın e-ticaret e araştırmasının ikincisini bugün yayınladınız. Siz e, bu araştırmanın yöneticisiniz. E, ben e, öncelikle size e, bu araştırmanın önemini sormak istiyorum. Nedir sizce? E, Türkiye Bilişim Sanayicileri Derneği olarak e, ilkini geçen yaptığımız, geçen yıl yaptığımız bu çalışmada aslında sektöre veri sağlayabilmek istedik. Ee, Türkiye'de genelde sektörel veriyi toplamak gerçekten çok zor bir iş. Ee, Türkiye Bilişim Sanayicileri Derneği de aslında bir e, özellikle sivil toplum örgütü olarak e, bu sektörün çok büyük bir e, kısmını e, temsil ediyor. Elektronik Ticaret İşletmeleri Derneği ile de işbirliği yaparak konsept ve da katkılarıyla bu çalışmayı yaptık. E, bir sektör için aslında çok önemli olan şey veri. Veriyi bileceksiniz ki yönünüzü tespit edeceksiniz, yatırım ne kadar yapacağınıza bakacaksınız. Özellikle kural koyucu, düzenleyici e, kuruluşlarla bu rakamları iletişerek e, bu düzenlemelerin yapılması veya belirli uygulamaların değiştirilmesiyle ilgili çalışmalar e, yapılabilecektir. E, o açıdan çok önemli olduğunu düşünüyoruz bu yılda ikincisini yaptık. Ondan sonra bu çalışmayı önümüzdeki yıllarda da devam ettirmeyi düşünüyoruz. Bu çalışmalar yatırımcılara yön gösteriyor mu sizce ya da e-ticaret sitelerine? Yatırımcılara tabii ki belirli bir boyutta yön gösterir ama yatırımcıların genelde baktığı şey yatırım yapmakta oldukları firmanın içinde bulunduğu daha detaylı analizleri içerebilir. Ama e-ticaret içerisinde olan firmalara kesinlikle bir yön göstermektedir. Her bir oyuncu toplam kendi içinde bulunduğu pazarı görerek kendi pazar payını belki tahminleyebilmekte. Bunun üzerine belki farklı e, kararlar alabilmekte, başka yatırımlar e, kararı alabilmekte. Dolayısıyla e, verisizlik en zor şey, veri o yüzden çok önemli diyebilirim. E, demin e, Hakan Bey ile de bu e-ticaret derneği ile de konuşurken e, firmaların sayılarının düşmesini sorduk. Niye düşmüş diye. ...bize bazı firmaların e-pazar yerlerine yönelmiş olabileceklerini söyledi. Evet. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? %30 gibi bir firma sayısında azalma var. Şimdi e, bence bunun birkaç boyutu var. Bir tanesi özellikle e-ticaretle ilgili son 4-5 yılda çok ciddi bir farkındalık yaratıldı. Bu farkındalık sadece tüketicide değil, aslında ürününü veya hizmetini e, üreten... ...onu satıp pazarlayan kobilerde veya büyük ölçekli firmalarda da oldu. E, Tabi bu bir anda bu pazara yatırım yapma iştahını kabarttı. Özellikle henüz daha markasını tam olarak geliştirememiş. Dolayısıyla bir site açsa dahi buraya doğal bir trafik yaratamayacak olan daha küçük ve orta ölçekli firmalarda buraya büyük bir hevesle aslında girdiler. Bu bir yanlış bir şey değil. Bununla birlikte buraya aslında girmenin getirdiği bir maliyet var. Eğer markanız kuvvetli değilse ve size doğrudan bir trafik gelmiyorsa birçok bildiğimiz online üzerinde veya offline'da e, satış-pazarlama araçlarını, reklam unsurlarını kullanmak gerekiyor. Bu da çok ciddi bir yatırımdır. Yani. E, bence bu son 4-5 yılda olan şeylerden bir tanesi, bu yatırımları karlı bir şekilde sürdüremeyeceğini, bu işi karlı bir şekilde bu reklam harcamalarıyla sürdüremeyeceğini anlayan bir takım daha küçük ve orta ölçekli, bildiğimiz çok kanallı firmalarda, yani bugün bildiğimiz markalarda belki küçük oyuncular veya tamamıyla onlinea girmiş oyuncular da buralardan çekilip ya tamamıyla işten çıktılar veya varlıklarını özellikle bu çok kanallı da mümkündür zaten bir ürün ve hizmet üretiyorsanız kendi kanalınızı e, ileriye sürmek, itmek yerine zaten binlerce böyle sizin gibi firmanın bulunduğu online pazar yerlerinde yerinizi alırsınız. Oraya gelen zaten bir trafik var. Trafikten faydalanırsınız. E, bu iki boyutta olmuştur diye düşünüyorum. Peki son sorum e, hacim. Ee, bu hacmi nasıl değerlendirdiniz, %35 bir büyüme raporluyorsunuz, evet. bu iyi bir büyüme midir, zayıf mıdır, ne düşünüyorsunuz? Ee, yıldan yıla %35 büyüme aslında iyi bir büyümedir ama evet. e, bu büyümenin daha yukarıda olması lazım. Neden? Gelişmekte olan ülkelere baktığınız zaman ortalamada toplam perakendenin içinde e-ticaretin fayının %4,5'larda olduğunu görüyoruz. Daha bu bizde sadece yüzde 1.6, bu da 2014 rakamı. Geçen yıl yüzde 1.3'tü. Sadece gelişmekte olan ülkelere baktığımız zaman bile 3 kata yakın büyüme imkanımız var. 3 kat büyüme yüzde 35-35 büyümelerle kaç yılda tamamlarız düşünebilirseniz çok zaman ister. Dolayısıyla burada daha büyük büyüme oranlarının olmasını beklemeliyiz diye düşünüyorum. Gelecek yılla ilgili tahminlerim yüzde üzerinde olması yönünde. Özellikle bu akıllı telefon penetrasyonunun artmasıyla birlikte. En sorularım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Ee, yok çok teşekkür ederim.